Vatandaşın yanında olan ben başka bir ülke görmezdim, göremezdim. Bu da bizim ne kadar böyle fedakar, cefakar bir millet olduğumuzda ortaya koyan bir özellik. Ve Allah'tan bir daha dileriz ki, temenni ederiz ki, dua ederiz ki böyle felaketler olmasın. İnşallah hep huzurla, mutlulukla yaşayalım. Depremler olmasın, seller olmasın, başkaca doğal afetler olmasın. Bütün duamız, temennimiz o. Ama bir taraftan da şunu da bilmemiz lazım ki biz deprem üzerinde olan bir ülkeyiz. Yani şöyle bir bakalım. Bu deprem ne ilkti? İnşallah son olur. Yani bin yıla baktığımızda tarih kitaplarına böyle felaketler hep olmuş. Ama bundan sonra bize düşen görev nedir derseniz artık bizler buna göre adımlar atmalıyız. Yani şehirlerimizde, yapılarımızda, şehirleşmelerimizde başta deprem olmak üzere diğer felaketleri de bertaraf edecek şekilde biz önlemlerimizi almalıyız. Bu konuda da gerek bakanlığımızın, gerek biz de şehir anlamında Tokat olarak da bir takım eylem planları hazırladık. Ve bundan sonra da başta özellikle eski binalar olmak üzere bunların yenilenmesi, dönüştürülmesi, insanların güvenli evlerde kalması, yine zemini sağlam yerlerde binalar yapılması, şehirleşmelerin daha çok, daha zemini sağlam noktalarda oluşturulmasıyla ilgili de bir takım adımlar da atıldı, atılacak inşallah. İnşallah aynı bizim gibi böyle normal hayatlarına da dönmelerine de nasip olur diye de böyle temenni ve dualarda bulunmuş olalım. Evet, bu bahisten sonra değerli arkadaşlar, buraya toplanma nedenimiz, buluşma nedenimizin hepinizin malum olduğu üzere başta tabii bayramlaşma ama onun da ötesinde bir tebrik, bir teşekkür, bir takdir, bir araya gelmek, burada hemhal olmak ve bu noktada da Tokat Belediye Plevne Spor'umuzun da başarısını hep beraberce burada kutlamak için bir araya yapmadığımız ilk o günlerde geldiğimizde, tanıştığımızda, yeşil sahalarda böyle bir hatırlarsanız bir oturup bağdaş kurup bir toplanmıştık falan. Ne çabuk geçmiş. Yani hemen hemen nereden baksanız rahat bir sekiz ay falan geçmiş. Ve o ilk tanıştığımızda, görüştüğümüzde de aynı duyguları ben ifade etmiş ve söylemiştim. Bu takım şampiyon takım. Bu takım evvelallah Allah'ın izniyle başarılı olabilecek bir takım. Ve orada da şunları demiştik. Bizim için önemli olan önce takım havasını oluşturmak. Kolej, tırnak içerisinde söylüyorum, biz kolej takımı olmak ve birbirimize saygı, sevgi içerisinde yardımcı olmak. Biz bize düşen her zaman yapacağız. Siz de biliyorum ki kendinize düşeni yaparsınız. Ve o sportif başarıyı da elde edersiniz ve elde edeceksiniz diye böyle cümlelerle, şu an hatırladığım kadarıyla böyle cümlelerle sizlerle konuşmuştuk. Sonrasında sizlerin konuşmaları olmuştu. Yine değerli hocamızın ifadeleri olmuştu. Derken böyle yola devam olmuştuk.
Ve lig başlamış ve Tokat Belediye Plevnespor ağırlığını koymaya başlamıştı. Bu noktada da ben başta siz değerli sporcu kardeşlerimize teşekkür ederim. Neden? Verdiğiniz sözü tuttuğunuz için, bizi mahcup etmediğiniz için, bu şehre bu mutluluğu yaşattığınız için ve Tokat Belediye Plevne Spor'umuzu şampiyon yaptığınız için tek tek hepinize teşekkür ediyorum. Ortaya koyduğu taktikler, bununla beraber diğer saha dışındaki yapılan birçok çalışmalarla ki biz de zaman zaman görüşmüştük hocamla. Son belki bir, bir buçuk ay hiç görüşmedim, nasıl olsa işler iyi gidiyor diye. Ama ilk dönemlerde böyle hocam bize söyledi, biz söyledik, beraberce eksikleri, yapılacakları falan konuşmuştuk. Ve sağ olsun kendisi de çok büyük üstün bir başarı gösterdi. Bizi kırmadı, geldi. Alanya'da biliyorsunuz hocamız orada görevliydi. E, aradık. Dedik hocam şu yarım kalan işimizi bir tamamlayalım. Daha önceki sezonlarda Tokat'ta yine böyle bir görev olmuştu değerli hocamızın. Bu sefer takımımızı şampiyon yapalım. Biz size inanıyoruz demiştik. Sağ olsun hocamız geldi ve teknik ekibini de beraber hep beraberce onlar da bu sözü bize vererek onlar da bu güzel çalışmaya e, kendileri de gönüllerini, kalplerini, bedenlerini koydular. Ona da bir teşekkür etmek istiyorum. Bir alkışla hocamıza ve teknik heyetimize istiyorum. Gelen Gazi Osman Paşa'nın kahramanlık oluşturduğu Plevne'den gelen bir takımımız var. Ve bu takımımız daha önceleri voleybolla çok e, timsal olmuş, emsal olmuş bir takımdı. Voleybol üzerinden tanınan bir takımdı. Ve voleybolda da e, uzun yıllar hep en üst lig dediğimiz Efeler Ligi'nde mücadele eden bir takımdı. Tabii bu sene gönül isterdi devam etsinler ama onlar da küme düştüler. Ama inşallah bakalım tekrardan düştükleri yerden kalkabilirler, kalkarlar da inşallah. Voleybolu da ayrı bir yerde yine de gönlümüzde olduğunu da söylemek isterim değerli basın mensuplarımız da buradayken. Tabii kulübümüz yine futbol takımımızın haricinde, voleybol takımımızın haricinde masa tenisi takımımız var. Yine atletizm takımımız var. Tekvando takımımız var. Yine bu kulübün içerisinde yani dört beş branşta da faaliyet yapan bir kulübümüz var. Ama malumunuz spor deyince en başa, en akla gelen futboldur. Futbol en bu anlamda insanların da e, enlerindedir. Ve futboldaki başarı daha böyle kulübü öne atar, ön plana koyar. Ve bu başarımızın da kulübümüzün de hem bilinmesi, tanınması anlamında da ayrıca bir başka katkı sağladığını da altını çizmek isterim.
Ve Belediye Plevnespor Kulübümüz olarak da inşallah şimdi üçüncü lige doğru çıkmış bulunuyoruz. Emekleri var. Yani onlar da sizin gibi kazandığını seviniyorlar, işte yenildiğini üzülüyorlar veya size bir şey olduğu zaman veya bir form düşüklüğü, sakatlık olduğu zaman onlar da aynı şekilde sizin gibi düşünüyorlar, üzülüyorlar. Bu bir ekip işiydi.